Bak yeni doğmuşlar. Hayal. Hayal, biz nereye geldik bugün? Alp Osman'ın çiftliğine geldik.
Ya bu
Ama kulaklarını tıkama anneciğim. Gel yanıma. Ah kıyamam kuzuma. Yeni doğmuş yeni. Canım benim.
Adam.
Geçen biz burada oynarken İkiz
Çok tatlısınız ya.
Yemek yiyoruz anne.
herhalde bunlar.
Erva'cığım yemek mi veriyorsun?
Gördün mü? Belki de dikkat etmedim.
Hayal sen neredesin?
Şimdi burada biz buradayken doğurdular bile.
Hayal de yemek versin.
Hayır, sen
Vermek ister misiniz? Ama kulaklarını tıkamanın bir anlamı yok ki.
yapmaz ki.
Ay nasıl karınlarını doyuruyorlar bunlar. Kıyamam ben size.
Bak.
Hayal hala kulaklarını kapatıyor. Bak Alp Osman'a bak. Alp Osman. Doyurdun mu? Şöyle şöyle.
Anne eve gidelim anne.
Bak orada da yavrular var. Hayal. Kucağıma almamı ister misin?
Evet.
Oho. Çok güzel. Hadi bakalım biz yavaştan çıkalım. Gel teyzenin yanına gidelim. Burası daha güvenli. Burası daha güvenli.
Sen de artık.
Hayal birazcık sesten etkilendi.
Tamam hiçbir şey yapmaz.
Hayal, hayal.
Bak, bak Erva nasıl alışmış gördün mü?
Mavi boya var. Bakalım mı beraber mavi boyasına?
Gel bakalım gel.
Tamam hadi bakalım.
Bebek Hayal. Şimdi doğmuş annesinin karnından biliyor musun? Bak. Ah kıyamam. Çok tatlılar.
Hadi birazcık yemek yiyelim. Çok acıkmış ya.
Çok tatlısınız. Bak bak bak.
Baksana ayağım ya.
Bak yeni çıkmış titriyor kıyamam. Gamze.
Bakalım ben büyük ses çıkarmasın.
Evet ses çıkartmıyorlar anneciğim öyle çok. Rahatsız olacağın şekilde. Gel bak bak. Bak bak yeni doğmuş gördün mü? Çok tatlısınız ya. Daha yürüyemiyor bile doğru düzgün. Kıyamam sana.
Anam. Onlar ne ya?
Evet.
Ayda sen de beslemek ister misin? Evet. O zaman bir tane vereyim.
Hadi besleyin.
Ben sana bir tane. Al bakalım. Sana bir tane verdim. Hadi bakalım.
Hı hı. Saman verin bakalım, besleyin.
Aa, sütü.
Karınları çok acıkmış. Anne kuzunun sütü olmalı, değil mi?
Anam yine ses çıkartıyor. Hem de koskocaman gibi.
Evet. <laughs> Alıştık galiba Hayalcim birazcık.
Nerede? Anam.
Heh. Evet.
Ne?
Hadi. Hadi anneciğim ver bak, aferin. Doyur karnını, doyur.
Al.
Evet, şimdi o yeni doğum yaptı ya. Karnını doyursun, bol bol sütü olsun.
Bak bak bunlar da gördün mü küçükler?
Evet.
Anne onlar çok ses çıkarıyorlar.
Çok güzelsiniz.
Alsana küçük, alsana küçük. Küçüksün.
Versene anneciğim.
Anne
Atıver, atıver. Atıver. Ya çok güzelsiniz siz.
al al.
Bayıldım ben size. Alıp kucağıma sevesim var.
Anam üstüne attım ya. Anam üstüne attım anne.
<laughs> Evet, orada da bir tane var ama annesi izin vermiyor. Saklamış annesi.
Anam.
Evet, anneler her yerde koruyucu oluyor değil mi annem? Yerim seni.
Anam. <laughs> Çok ses çıkarttılar ya.
Ay, şuna bak, şuna bak.
Çok komik.
Daha üstünde kanı var yani. O derece daha yeni doğdu. Çok güzelsiniz.
Bak postuna bak.
Ha, em anneni, em, em. Em anneni. Oh. Aa, buldu galiba. Bulamıyor.
Ay.
Bulamıyor ya. Yerim seni. Bulamıyor ki.
Annesini emiyor Erva, gördün mü?
Kıyamam. Bulacak. Kokluya kokluya gidiyor. Anne diyor sanki. Anne. O da kaçıyor ondan. Ver diyor.
Anam.
Oh, oh, ah kuzum. Tam kuzu bunlar, tam kuzu.
Anam bunlar çok ses çıkartılıyor.
Çok tatlılar ya.
Teyzeciğim biz konuşuyoruz, onlar da öyle meğliyorlar.
Evet. Aa. Bak o yanımdanmış ya.
Ah yerim seni.
O yeni doğduğu için üstü daha kirli.
Çok tatlısın sen annem.
Bak titriyor, titriyor.
Ah.
Elin üstünde bir tane kanı. Bir tane kanıyor sanki, şurası kanıyor sanki.
Anam.
Erva gel bak buradan.
Evet o.
Bak bu birazcık büyümüş.
Evet, bu biraz daha büyük. Ama o bebeğini saklıyor. O tarafa vermiyor. Oraya yanına gidince de böyle yapıyor Gamze.
Uy.
Yapıyor. Az önce öyle yaptı bana.
Anam.
İşte annelik içgüdüsü olduğu için. Canım benim.
Biz eve gidiyorum. Biz eve gidiyorum.
Evet, burada da büyük kuzular var. Çocuklar böyle burada eğleniyor. Gel bakalım. Evet anneciğim.
Alp Osman. Alp Osman, Erva.
Buket, herkese bir el sallamak ister misin?
Merhaba.
<laughs> Alp Osman, Erva.
Hayal de şuraya inse ya bir bunlar.
Evet. Ay ay ay. <laughs> Bu çiftlik bu kız çocuklardan sorulur. Hayal de alışıyor inşallah.
Anam.
<laughs>
Anam. Anam.
Aa, çok değişik bir kuzu çeşidiyle karşılaştık.
Alp Osman. Alp Osman. Dikine çek dikine. Yatay böyle kilolu gösterir.
Ama
Aa, kuzucuk.
düştü ya. Ama
Anneciğim vurmadan elini sokup sevebilirsin aşkım. Vurmana gerek yok.
Kulağım kulağım.
Çok çok rezil.
Ne? Ne yapıyorsunuz?
Ervay uzaktan değil, yakından ver, yakından ver.
Atla gel. Atla. Anneciğim anneciğim nereye?